Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Ama bugün değişik bir Brawl Stars oynayacağız. Çünkü bugün hileli Brawl Stars oynayacağız. Bu videomda hem hileli Brawl Stars nasıl indirilir hem de Brawl Stars hileliyi oynayacağız. İndirim. Ben de zaten indirili hileli Brawl Stars. Ee, arkadaşlar şöyle Google'a gelip Chrome'a gelip ya da şöyle arama kısmına girip arama kısmına e, yazacaksınız ki Happy, hmm, sizin görmeniz için bakın arkadaşlar, Happy Mod yazıyoruz ve karşınıza ilk çıkana basıyoruz. Buradan arkadaşlar buradan en son versiyon diyorsunuz. Sonra burayı geçiyorsunuz, çarpıyorsunuz. Burada indir dedikten sonra indirilecektir zaten. Arkadaşlar gerisi size kalmış. Buna basıyorsunuz. Zaten buraları da göstereyim. Sonra buna basıyorsunuz. Burada tüm dosya ceza zarar verebilir. Arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Lütfen siz beni dinleyip indirin. Ben iptala basıyorum çünkü bende var. Modu önceden indirmişim. Zaten burada da mesaj geliyor. Evet, şu an çıkıyoruz. Size Nulls Brawl'u göstereceğim. Siz hepiniz Happy Mod'u indirin. Ve Happy Mod'da girin. Happy Mod'a girin. Geliyor arkadaşlar Happy Mod. Bu modun arama kısmına tıklayın. Kısmında en başta size Brawl Stars olacak. Brawl Stars'a tıklayıp buraya basıp orijinalini yüklemiyorsunuz arkadaşlar. Şu altta özel sunucuya kadar para. Ona basıyorsunuz. Ben de indiriliyor olduğu için kurmak yazıyor. Sizde indir diyecektir. İndire basıp oyunu indirin ve kurmak yaz gelecek sonra oraya. Kurun. Ve Nulls Brawl gelecek. Arkadaşlar size güncelleme var derse de sizi tekrar bir tane siteye yollayacak. O sitede o kendi kendine günceller zaten. Arkadaşlar ve Nulls Brawl''a giriyoruz. Nasıl indirildiğini de gösterdim size. Arkadaşlar. Geliyor arkadaşlar, geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz de daha böyle arkadaşlar bakın size bir şey göstereyim. Bakın Nani. Yakın zamanda Nani diye bir oyuncu gelecek. Bunu kimse bilmiyor şu an. Yakın zamanda bu oyuncu gelecek. Destansı oyuncu.
Arkadaşlar bu video için abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Şöyle ana sayfaya gelip bir karakter seçelim. Hemen şuradan Spike seçip şöyle şunu seçelim. Arkadaşlar biraz bir ne oynayalım, hesaplaşma oynayalım. Tek hesaplaşmaya girelim bir Spike'la. Biz de kısa oyunu. Arkadaşlar evet oyunumuz geldi. Hemen başlayalım, biz tekiz. Spike oynuyoruz. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Arkadaşlar kötü yakalandık. Ama savaştan geldi. Ben Spike'ı geberdim. Yeni şeyler şunu da görüyorsunuz. Bu da var. Arkadaşlar bir şeye baktım, o yüzden yanlış dinlemeyin. Arkadaşlar sizden abone olmanızı bekliyorum. Yorum ve beğeni, kanalıma like atmayı da unutmayın. Bir de abone olun. Olursanız da beni çok sevindirir zaten. Neden girmedi ya? Bir daha deneyelim. Kesin bu sefer girer. Hadi bakalım hangisi. Arkadaşlar dediğim gibi dediğim yöntemi uygulayın ve siz de indirin Nusbraw'ı istediğiniz geldi. Evet, biz bu taraftayız. Ars Tiger. Arkadaşlar.
Hayır. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeniden geldik. Şuradan ne oynatıyor yapalım.
See ya. Time. Let's go! Yes! Let's go! Yes, yes, yes!
Bence en iyisi buydu.
We can do this!
Kullandım. Oo, yaratıcıya bak. Evet, yıldız gücü çıktı. Aksesuar çıkmış yani. Pardon arkadaşlar. Burada karakter geldi. Oo, bir. Arkadaşlar son bir şey atacağız. Kuşatma atacağız, oynayacağız. Kuşatma oynayacağız. Sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız tekrar kanal yorumlara yazabilirsiniz. Hayır.
Allah belanızı versin. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Oyun böyleydi. Evet. Videomu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videonun sonuna geldik. Görüşürüz.